T R T Haber ve T R T Radyo Haber'den merhaba sevgili seyirciler. Sıcak Haber'e hoş geldiniz efendim. Gelişmelerle karşınızdayız. Sıcak Haber'de sıcak duraklara gideceğiz ilk olarak. Arkadaşlarımızın nerede olduğunu sizlere aktaralım efendim. Gözler Türkiye Galler maçına çevrilmiş durumda biliyorsunuz. Euro iki bin yirminin dev maçı Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de saat on dokuzda başlayacak. Karşılaşmayı Cumhurbaşkanı Erdoğan da tribünden izleyecek. Futbol şöleni T R T bir'den naklen yayınlanacak. Peki orada atmosfer ne durumda? Fatih Avanos'tan alacağız ayrıntıları. Koronavirüs Bilim Kurulu bir kez daha toplandı bugün. Toplantının gündemi aşılama ve kademeli normalleşme süreci. Aşılamada rekor üstüne rekor kırılıyor. Peki toplumsal bağışıklık ne zaman oluşacak? Kademeli normalleşmede yeni tavsiye kararları alınacak mı? Detaylar için Çağla Gül Tuncer karşımızda olacak. Başlıyoruz.
İnanılmaz bir kurtarış Uğurcan.
Burak Yılmaz hareketlendi. Burak Yılmaz ceza alanına giriyor.
Çok güzel. Şimdi Kenan orta geldi.
Gözler efendim Türkiye Galler maçına çevrilmiş durumda. Euro iki bin yirminin dev maçı Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de saat on dokuzda başlayacak. Karşılaşmayı Cumhurbaşkanı Erdoğan da tribünden izleyecek sevgili seyirciler ve futbol şöleni T R T bir'den naklen yayınlanacak. Şimdi oradaki atmosferi almak istiyoruz. Fatih Avanos karşımızda, oradaki atmosferi merak ediyoruz. Millilerimizin durumunu merak ediyoruz. Aktarır mısın detayları bize Fatih?
Canan, heyecan her geçen an artmaya, tırmanmaya başladığını söyleyebiliriz. Bakü Olimpiyat Stadyumu'nun etrafında taraftarlar da artık yavaş yavaş stat'taki yerlerini alırken maça son bir saat kalmış durumda. Oldukça önemli bir müsabaka. E, yine A Milli Futbol takımımız e, gruplardaki ilk maçında İtalya'da mağlup olmuştu. Bugün ikinci maçı için e, Galler karşısında çıkacak A Milli Futbol takımımız ve bütün hazırlıklar tamamlandı. Maç öncesinde basın toplantısında Burak Yılmaz beklenen Türkiye'yi göstereceğimizi düşünüyoruz dedi ve olumsuz havanın dağıldığını düşünüyorum artık. Yaptığımız hataların farkındayız. Bugünkü maçı alacağız ve aldığımız takdirde her şey artık daha iyi olacak dedim. A Milli Futbol takımımızın hocası Şenol Güneş de yeni bir başlangıç yapacağız. Geçmişten dersler çıkardık. Geleceği planlayan bir anlayışımız var. İtalya maçının sonucu ne olursa olsun artık Galler ve İsviçre maçları bizim için önemli ve bu maçları almak için oynayacağız dedim. Şenol Güneş. Bugünkü kadro aslında ilk on bir de artık yavaş yavaş netleşti. Hemen ilk on biri de verelim. Kalede Uğurcan Çakır olacak. Defansta Zeki Çelik, Çağlar Söyüncü, Okay Yokuşlu ve Ozan Tufan. E, orta sahada Cengiz Ünder, Kenan Karaman, Hakan Çalhanoğlu, Umut Meraş, Forvet'te Burak Yılmaz ve Kaan Ayhan olacak. İtalya maçının hemen baktığımızda kadrosuna iki farklı isim dikkat çekiyor. Merih'in yerine Kaan'ı göreceğiz bugün sahada ve Yusuf'un yerine de Cengiz Ünder'i göreceğiz. A milli futbol takımımız Galler karşısında işte bu on bir ile sahaya çıkacak. Birazdan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da buraya Bakü Olimpiyat Stadyumu'na gelmesini bekliyoruz ve yine Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de gelecek ve tüm hazırlıklar tamamlandı. İki lider bu müsabakayı birlikte izleyecekler ve hatta şu anda Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in de konvoyunun gelmiş olduğunu, Bakü Olimpiyat Stadyumu'na gelmiş olduğunu ifade edelim. Birazdan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı da yine bu noktada bekliyoruz. Taraftarlar demiştik. Kameraman arkadaşım İlkin Umudov da şimdi size o noktayı da gösterecek. Türk taraftarların yoğun ilgisi olduğunu söyleyelim ve gördüğünüz gibi Azerbaycan ve Türkiye bayraklarıyla taraftarlarımız orada tezahüratlarını yapıyorlar. Bugün e, koronavirüs dolayısıyla yüzde elli kapasiteyle bu stadyumun e, dolacağını ifade edelim. Yani yaklaşık otuz iki bin taraftar olacak ve bunun yüzde doksan dokuzu Türk taraftarlar olacak ve şu anda da akın akın aslında stadyuma doğru Türk taraftarların geldiğini görüyoruz. Galatasaray formalı, Beşiktaş formalı, A Milli Futbol takımımızın formasıyla, ay yıldızlı formayla gelen taraftarları görüyoruz. Çok fazla Azerbaycan Türklerinin de bu maça ilgi gösterdiğini ifade etmemiz gerekiyor. Milli takımımıza destek için onlar da Bakü Olimpiyat Stadyumu'na akın akın geldiklerini söylememiz gerekiyor. otuz iki bin taraftar olduğunu ifade etmiştik ve İtalya maçının ilk on birine baktığımızda iki farklı isim göreceğiz sahada. Merih'in yerine Kaan, Yusuf'un yerine de Cengiz Ünder'in olacağını ifade edelim. Artık geri sayım başladı. Yaklaşık elli dakika var müsabakanın başlamasına ve Bakü Olimpiyat Stadyumu'nda artık yavaş yavaş taraftarlar yerlerini alıyor Canan.